فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Eyüp Sultan'ın kıymetli hanımefendileri, beyefendileri ve sevgili çocukları, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. İnsan fani bir varlık, ancak arzusu hep, arzusu hep ebedi olmaktır. İnsanın ebedi olması da üzerindeki bu fani yükten kurtulup ebediyeti yakalaması da öncelikle Yaradan'ın yaratılış gayesine uygun bir hayat ile kendisini gerçekleştirmesi, bir diğeri de kubbede hoş bir sada bırakmasıdır. Sadakayı cariye dediğimiz, hizmete devam ettiği sürece o hizmeti yapan kişinin amel defterinin kapanmayacağı müjdesiyle hareket edilerek, edilerek yapılan bütün hizmetlerde o fani varlığın ebediyet arayışı vardır. Bu hizmetlerle kubbede hoş bir sada bırakılır. İnsanlarımız için, nesillerimiz için, gençlerimiz için, onların yüce kitabımızla buluşması için, onların vatanımıza, milletimize, mukaddesatımıza Saygılı, sağlam inançlı, sağlam karakterli nesiller yetişmesi için yapılan her iş bu manada bir ebediyet arayışıdır ve fani dünyada ebediyeti yakalamanın yollarından birisidir.
Rahman, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'ın vasfıdır. O Rahmandır ve Rahim'dir. Din gününün sahibidir. Yalnız sana ibadet var, senden yanasıyız. Bizleri dost doğru eylesin. Günler verdiğin gazabı olandan ve sakatlarından değil. Amin.
Tamam. Olur mu? Ve gönlümüzü nurlandır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek kurumu Darül Erkam'dan Medine'deki Suffe'den bugüne kadar Kur'an'ı elden ele, elden dile, gönülden gönüle ulaştıran, Kur'an'a giden yolu kolaylaştıran, Kur'an'ın okunduğu mektepleri inşa ve imar eden, Kur'an'la aziz ettiğin kullarından eyle ya Rabbi.
Bunlar dört yaş değil mi? Merhaba arkadaşlar.
Ne güzelsiniz siz böyle maşallah. Bu üç yaş grubu herhalde.
Üç buçuk, yani dört, dört ile e, altı arası Sayın Bakanım. E, ilk gelenler dört yaşında başlıyor. Bir de sınıflarımızın adı var. Her bir Kudüs. Kaldırıyorum. Cami Şerif duyuyor.
Çocuklar iyi oyunlar diliyoruz size.